Evet, bugün transistör anahtar olarak kullanım uygulamasını göstereceğim. Burada NPN tür bir transistörümüz var. Burada PNP diye bir transistör türümüz var. NPN. Burada NPN olan BC237 TO92 kılıflı. Bu ayrıyeten vermiş işte. PNP olan ise BC327 TO92 kılıflıdır transistör. Yani ikisi de aynı şeyden. Bir adet bunlardan. Bir adet de rölemiz lazım. İki kutuplu tek konumlu, yani DPST. LED'imiz kırmızı bir LED lazım. Sembolü burada LED'in şeyi işte görünüşü. Bir adet lazım. Direnç 1K. Direncin sembolü her zaman aynı. Bir adet bundan lazım. Bir adet de 12K o lazım. Push buton. Push buton zaten sembolü böyle. Görünüşü böyle farklı farklı görünüşleri var. Bir adet diyot. Diyotun modeli, yani özelliği çok önemli değil ama 1N4001 şöyle bir adet lazım bundan da. Şimdi burada PNP ve NPN olan transistörler var. İlk önce röleyi bir göstereyim. Röle şu şekilde. Kom bacağı var. A1, A2. Burada bir bobinimiz var. Bobinimize voltaj verildiğinde iki taraftan voltaj verildiğinde burada bacaklarına değişiyor. Aynı bir şey gibi yani. Mesela düğme buradayken bobine elektrik verince no yerine geçiyor bölgesine. Şimdi burada yer var. Şimdi devre takibi yapacağız. Devre takibi eksisi geliyor buradan. NPN geliyor. Emiter bacağına geliyor transistörün. Transistörün emiter bacağında emiter bacağından kolektör bacağına geçecek ve bobine gelecek. Burada artı kutup push butona geliyor. Push buton da dirençten geçip transistörün base bacağına geliyor. Burada artı kutup aynı şekilde buradan geçemiyor çünkü buradaki diyot yani burada bir topraklama gibi bir şey var. Yani buradan geçemiyor eksi ucu olduğu için. Buradan bobine giriyor. Bobinden işte eksi kutupta kolektör bacağından geçtikten sonra bobine geliyor ve bu no bacağına geçiş yapıyor.
Röle no bacağına geçiş yapıyor. Artı kutup rölenin no bacağından geçiş yaptıktan sonra dirençten geçip bizim ledimize geliyor. Eksi bacak içinde şu şekilde geliyor. Direkt ledin bacağına geliyor ve ledimiz yanıyor. Şimdi burada PNP olan transistör türümüz var. PNP transistör türümüzde şu şekilde yapacağız. Eksi bacağı geliyor buradan. Push butonumuzdan geçiyor. Push butonumuzdan base bacağına giriyor. Yani burası şey oluyor işte, negatif bacağı. Öyle pozitif negatif pozitif olarak açılımı. Buradan eksi bacak push butonuna geçtikten sonra transistörü buradan açıyor. Artı bacak buradan emitter bacağından kolektör bacağına geçiş yapıyor. Ve buradan diyota geçemiyor. Diyot çünkü ters bağlanmış. Ve buradan bobine giriyor. Buradan eksi bacak yine bobine giriyor ve bu no bacağına giriyor. Bu bacağa girdikten sonra dirençten geçerekten ledimize giriyor. Buradan eksi voltajda ledimize gelerek ledimiz yanıyor. Transistörü anahtar olarak bu şekilde kullanıyoruz. Ve bize diyorlar ki neden transistör yerine direkt buraya buton koymuyoruz ki? Buraya buton koyarsak aynı şekilde olur ama daha farklı şey. Yani biz böyle kullanmamız lazım belki de. Buradaki mesela şöyle anlatayım. Buradaki buton, buradaki yani anahtara bastığım anda ikinci bir butonu da tetiklemiş oluyor. Yani ikinci anahtar da kapanmış oluyor gibi düşünün. Transistörü anahtar gibi düşünün. Biri kapatılırsa öbürü de kapanır. Yani voltaj geçebilir. Ama biri açılırsa biri de açılır, voltaj geçemez gibi düşünün. O yüzden böyle transistör de bunun gibi düşünün yani. Böyle düşünürseniz daha iyi olur. Genelde diyotlar 0,7 voltaj düşürür. Bu diyotlar, geneldeki diyotlar 0,7 voltaj düşürür. MOSFET sağlamlığını kontrolü uygulaması. Şimdi MOSFET sağlamlığını kontrol etmek için aşağıdaki adımları takip edip verilen devreleri kullanabilirsiniz diyor bize. Arızalı MOSFET yani sinyal verir, yani ses verir. Bak MOSFET'in GDS, GDS bacağı var. Tam okunuşunu bilmiyorum. Sağlam MOSFET ses vermez. Böyle DS bacağına veriyorsun. Bir de C D bacaklarına veriyorsun. Öyle ya, eğer ses çıkarsa yani ses çıkarsa işte arızalıdır. Sağlamsa ses çıkmaz. Çünkü eksiyle artı veriyorsun sonuçta. MOSFET sağlamlığının kontrolü böyle bir devre oluşturmuş bize. Burada da oluşturmuş. N kanalı ve P kanalı. Şimdi burada böyle artı voltaj geliyor. Buradan transistörümüzü push yani push bacağına geliyor. Buradan G bacağı var. Buradan eksi voltaj geliyor. Burada yine bir G bacağımız var. Böyle işte bu transistörden sonra S'den D bacağına geçiyor. Eksi bacak. Burada MOSFET transistörümüz yani G bacak çalıştırıyor. S'den D bacağına geçiyor. LED'imize geliyor. Artı voltaj ise geliyor. Artı bacağına giriyor LED'in. Aynı şekilde de burada devremizi inceleyebiliriz. Ama bu sefer yani aynı şekilde inceleyebiliriz ama bu sefer push butonun yerini değiştirmiş, P kanalı oluyor bu da. Bu şekilde. Burada diyor ki dijital ölçü aletini buzzer konumuna alınız. Buzzer konumuna buradan aldık. Burada ölçü aletini kırmızı veya siyah ucunu yönü fark etmez. Yani görsel falan diyor. Ben direkt burada göstereyim. Burada bir devremiz var. Eski bir devremiz var. Burada transistörün sağlamlığını veya sağlam olmadığını kontrol edeceğiz. Şöyle siyah ve kırmızı bacağı, kırmızı bölgesi fark etmez dijital ölçü aletimizin. Yine dediği gibi buzzer konumuna alıyoruz. Transistörümüz çalışıyor. Buradan eksi buraya, artı buraya veriyoruz veya fark etmez. Verelim, bir görelim. Şimdi MOSFET transistörümüzün bacaklarına değdiriyoruz. Ses çıkarsa bozuk demektir. Ses çıkmadı. Az önce değdirdim yanlışlıkla. Evet, sesimiz çıkmıyor. Şimdi değiştirelim, bir daha test edelim. Bakın, çıkmıyor. Şimdi öbür bacağına deneyelim bir de. Denemeye gerek yok ama yine de şöyle deneyelim. Çıkmıyor ses. Ses yine çıkmıyor. Demek ki bu transistörümüz sağlam demektir. Ses çıksaydı o ses yani bir ses çıksaydı değdirdiğimizde, sadece bazen elim kayabiliyor, birbirine değiyor bunlar. O yüzden ses çıktı. Ses çıksaydı MOSFET transistörden yani o zaman şey olurdu. Bizim MOSFET transistörümüz bozuk olurdu.